Firine okuyalım. Evet, burada burayı tamamlayalım çünkü ayet sonu gelecek. A, Z, peltek Z. Dikkat edelim. D'ye benzeyen Z peltek arkadaşlar. D'ye benzeyen Z peltek. A, Z dilimizin ucunu hafif ısırarak Z demeye çalışıyoruz. Uzatması var. A, Z burada bün. Bün ama bünü müye şeddeleyeceğiz. Çünkü idgam-ı mu'al gunne harflerinden mim gelecek şu iki ötreden sonra. Bün mü büm mü yapacağız. Dikkat edin. Aze şuraya kadar bir okuyalım. Aze okuyalım. Şimdi burada bün vardı, unutmayın. Bün. Burada şedde yapıyoruz. Bünü şedde yapalım. Kalemin ucu biraz kalın olduğu için. Bün mü, büm mü yapıyoruz ve tutuyoruz. Büm mü hin. dört saniye uzatarak medde arız yapıyoruz. İleride bün vardı, unutmayalım. Büyü müye şeddeleyelim. Büm mü hin okuyalım. Evet arkadaşlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifiyle sonlandıracağım inşallah. Buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, men qara'e fil Kur'ani, kim Allah'ın kitabından bir harf okursa, kim Allah'ın kitabından bir harf okursa, bir harf, a, onun için diyor on sevap vardır. A dedin on sevap, yani on tane altın. Kabire girdiğin vakit hemen verecekler. Yani ahiret denince birazcık uzak gözüküyor. Ama kabir çok yakın. Kabire, mezara indiğimiz vakit bunların karşılığı hemen verilecek. A dedin on altın, on sevap. L dedin on sevap, on altın. G dedin on sevap. Da dedin on sevap. B dedin on sevap. Bunu söyleyen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onun için bu kazançlı işi terk etmek akıllıca, de, akıllıca değil kesinlikle. Gece gündüz Kur'an-ı Kerim okuyalım inşallah ve amel etmeye çalışalım. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bizlere faiz yemeyin dediyse faiz yemeyelim. Şirkten uzak durun dediyse şirkten uzak duralım. İçki içmeyin dediyse içki içmeyelim. Kumar oynamayın dediyse kumar oynamayalım. Namaz kılın dediyse mutlaka beş vakit namazımızı kılalım. Zaten namaz yoksa Allah muhafaza etsin. Es-salatu miftahul cenne buyuruyor. Namaz cennetin anahtarıdır.
Kim cenneti istiyorsa namaz kılsın yani, mutlaka namaz kılsın. Kılamıyorsa hayatını ve yaşantısını bir gözden geçirsin. Demek ki bir kaç, kaçak var yani. Eğer namaz kişiye ağır geliyorsa bir kaçak var hayatında. Ya tesettüründe, ya yemesinde, ya içmesinde, ya yaşantısında, ya mahremiyet konusunda bir konuda bir eksikliği var. O namaz ona neden ağır geliyor? Düşünüp muhasebesini yapması gerekiyor. Namaz dinin direğidir. Kim namaz kılarsa dinini, dininin direğini dikmiş olur. Kim de namazı terk ederse dininin direğini yıkmış olur bir rivayete göre. Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Allah bizleri namazsız, Kur'ansız öldürmesin, canımızı almasın. Rabbim şehitlik makamıyla rızasına kavuşmuş bir şekilde canımızı alsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim.